Amin. Ya Rabbel Alemin, senin Habibin Hazreti Muhammed Mustafa buyurdu ki, oruçlu için iki sevinç zamanı vardır. Birincisi, dünyada iftarını yaptığı zaman ferahlar ve sevinir. İkincisi de mahşerde orucunun mükafatını gördüğü an bayram eder. Ya Rabbi, şu anda bizleri oruçlarımız, iftarlarımızla sevindirdin, sana hamdolsun. Mahşerde de oruçlarımızın mükafatıyla ebedi sevinmeyi, ebedi cennetine girmeyi cümlemize nasip eyle. Sen Kitab-ı Kerim'inde buyuruyorsun, le in şekertum le ezidennekum. Şayet verdiğim nimetlere şükrederseniz, nimetin kadrini bilirseniz ve takdir ederseniz mutlak ve mutlak nimetimi artırırım buyurdun. Ya Rab, şu anda verdiğin nimetlerle iftarımızı yaptık. Şu sofrayı kuranları, Süleymanpaşa Belediye Başkanı ekibini, afiyetle yiyenleri ve Allah'a gönül verenleri iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Geçmişlerimiz bizden dua bekler, onlara da gani gani rahmet eyle Ya Rab. Ailelerimize huzur nasip eyle, milletimize birlik, beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri ve İslam alemini daima sana şükredenlerden eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer protokol mensupları, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayı vesilesiyle ekmeği paylaşmanın ekmekten daha lezzetli olduğu inancıyla kurulan gönül sofralarında bir araya geldiğimiz kıymetli komşularımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'in ev sahipliğinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop hocamızın teşrifleriyle 7. gününü geride bırakmakta olduğumuz bu anlamlı davete hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Konuşmalarını yapmak üzere Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'i kürsüye huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz başkanım.
Çok kıymetli Meclis Başkanım, değerli protokol ve şehrimde birlikte yaşamaktan gurur duyduğum, onur duyduğum değerli komşularım. Her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle her birinizin Ramazan'ını ve iftar gününü, iftar akşamını canı gönülden kutluyorum. Maalesef bu akşam öngöremediğimiz derecede bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Yaklaşık 4200 civarında yemek yaptık ama anladığım kadarıyla bazı komşularımıza yetişememiş. O yüzden çocuklar şuraya ışıkları biraz alalım arkaya doğru. O yüzden yemek yemeden evlerine dönen herkesten helallik istiyorum. Hakkınızı helal edin. Ama maalesef bunu öngöremedik. Yemeği biraz fazla yapsak çöpe gidecek. Ramazan ayında fakir fukaramıza veya birlik ve beraberliğimize ensar olsun diye yaptığımız iftar organizasyonu bizi daha çok üzeceği için daha hesaplı gitmeye çalıştık ama evlerine aç karnına gidenlerden helallik istiyorum. Hakkınızı helal edin ne olur. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Meclis başkanımız burada. Ben de bir dua edeyim. Eğer ki amin derseniz ben de sizlerden duacı olurum. Yüce Mevlam bu güzel birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Yüce Mevlam güzel ezanlarımızı semalardan indirtmesin. Yüce Mevlam bayrağımızı, al yıldızı şanlı bayrağımızı yere indirtmesin. Yüce Mevlam bu güzel toprakları düşman botuna çiğnetmesin diyorum. Bugün buraya gelen büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Yüce Mevlam sevdiklerinizle birlikte nice Ramazanlara, nice bayramlara ulaştırsın diyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından ötürü Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'a teşriflerini arz ederim.
Şu ışıkları ayarla, ayarla. Işıkları ayarla.
Sayın Meclis Başkanım, çok kıymetli kaymakamımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, değerli başkanlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli çocuklar, basınımızın kıymetli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'in bugün 7. günü. 7 tane oruç tuttuk. Rabbim inşallah tamamını tutup bayrama ermeyi nasip eylesin. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan'ın ilk 10 gününü yaşıyoruz. Rabbim bereketlendirsin. Burada gördüğümüz iftar hakikaten Ramazan'a yakışır bir iftar. Sofralarımız hep birlikte olunca bereketleniyor. Bizler yüreklerimiz hep birlikte vurdukça hep birlikte şenleniyoruz. Onun içindir ki Ramazan akşamlarının iftarları sadece bir yemek değildir. Birlikteliğin, birlikte olmanın eşe, dosta, düşmana gösterilmiş şekilleridir. Onun içindir ki bizler iftarımızı hep birlikte yaparız. Lokmalarımızı hep birlikte paylaşırız. Burada belki bu akşam iftara yemek yemek için katılamayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz de bunu hoşgörüyle karşılayacaklardır başkanım. Hiç merak etmeyin. İnşallah onlar da bir başka mahalle iftarında onlarla birlikte oluruz. Onlarla birlikte açarız iftarımızı, lokmalarımızı onlarla paylaşırız. Bu güzel akşamda Sayın Meclis Başkanımızın teşrifleriyle yapılan bu güzel iftar hakikaten gönüllerimizi mesrur eyledi. Sözü Meclis Başkanımıza bırakmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından ötürü Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de sizlere hitap etmek üzere katılımları ile iftarımızı onurlandıran Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'un kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli hemşerilerim, öncelikle Allah kabul etsin, afiyet olsun. Ben de tahmin edilenden daha fazla komşumuz, hemşerimiz iştirak etti. O bakımdan herhalde bunu daha farklı hesabını yapmak lazım Cüneyt Bey. Artan kısımları da bir şekilde ziyan olmadan, israf olmadan muhataplarına ulaştırmak mümkün. Değerli hemşerilerim, değerli komşularımız, öncelikle Ramazanınızı tebrik ediyorum. Ramazan'ın ilk haftasını tamamladık, 7 günü. Başı rahmet, 3'te birlik kısmı, o bölümün içerisindeyiz. Cenab-ı Hak Ramazan'ı sağlıkla, afiyetle tamamlamayı, bayrama erişmeyi, nice Ramazanlara, nice güzel günlere erişmeyi hepimize nasip etsin. Ramazan ayı özel bir ay. Bizim kültürümüzde, inancımızda her varlığın kendine mahsus biricik olarak bir değeri vardır. İnsanlar da öyledir. Diğer canlılar da öyledir. Canlı olmayanlar da öyledir. Vakitler de öyledir, mekanlar da öyledir. Dolayısıyla her şey birbirine eşit ve eşdeğer değildir. Bizim hayatımızda da vakitlerin birbirinden farklı kıymeti, değeri var. Mesela bazı vakitleri, çocuklarımızın doğum günlerini, doğum tarihlerini hatırlarız. O günlerin bizim için diğer günlerden daha farklı bir değeri, bir kıymeti var. Yine kendi hayatımızdaki önemli dönüm noktalarını hatırlarız. Aynen bunun gibi yıl içerisinde de günlerin, ayların, mevsimlerin birbirinden farklı değeri, kıymeti var. Tabii bu günleri, vakitleri değerli kılan o vakitler içerisinde meydana gelen olaylardır. İşte doğum günü dedim, o günde bizim sevdiğimiz evladımız dünyaya geldiği için o gün bizim için kıymetli hale gelir. İşte Cenab-ı Hak da Ramazan ayını diğer aylardan daha kıymetli bir ay olarak ifade ediyor. Biz de kendi kültürümüzde 11 ayın sultanı diyoruz Ramazan'a. Niçin? Bunun sebebi de Kur'an-ı Kerim'de izah ediliyor. Bu ayda Kur'an-ı Kerim inzal olunmuştur. Kur'an-ı Kerim nazil olmuş, gelmiş. Dolayısıyla Kur'an ayı diyoruz Ramazan ayına. Kur'an Cenab-ı Hakk'ın sözü, Allah'la bizim muhatap olduğumuz bir kelam. Bizimle konuşması Cenab-ı Hakk'ın. Bu bakımdan bu ay kıymetli ve bu aya özel olarak da bir ibadet var. Oruç ibadeti. Buna bizim halkımızın, vatandaşlarımızın çok büyük bir alaka, rağbet, itina, dikkat gösterdiğini görüyorum. Bunu müşahede ediyoruz. Abi oruç da bütün ibadetlerden farklı, özel bir yere sahip.
Allah her ibadetle ilgili olarak 1'den 800'e kadar bir kıymet, bir değer, bir karşılık vereceğini ifade etmiş. Ama oruçla ilgili olarak bir karşılık, bir değer ifade etmemiş. Diyor ki oruç benim içindir. Onun karşılığını ben vereceğim, veriyorum, vereceğim diyor. Gerçekten de diğer ibadetlerde insanlara gösteriş yapabilmek mümkün ama oruçta o mümkün değil. Çünkü yalnız kendimizle baş başa, Allah'la baş başa kalıyoruz çoğu zaman gün içerisinde. Oruçlu olup olmadığımızı gerçek manada bir biz biliyoruz, bir de Allah biliyor. Diğerlerinin hepsinin şahitlikleri sadece gördükleri anlar, gördükleri vakitlerle sınırlı. Bu bakımdan gerçek manada kimin oruçlu olduğunu bilen Allah, o ibadetin karşılığını vereceğini de ancak kendisi ifade ediyor. Büyük mutasavvıflardan Muhyiddin Arabi diyor ki, hesap günü herkesin hesabı görülür. Nereye gideceği, ceza mı, mükafat mı alacağı belli olur. O sırada Allah tabiri caizse kimsenin bilmediği kayıtların olduğu bir defter çıkartır diyor. İşte o defter oruç kayıtlarının olduğu defterdir. O defter son sözü söyleyecek olan defterdir. Bu bakımdan çok özel günlerden geçiyoruz. Özel bir ibadeti yaşıyoruz hep beraber. Bu günlerin memleketimiz için, milletimiz için, bütün insanlık için, bütün Müslümanlar için hayırlı olmasını, bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Gerçekten dünyamız çok zor günlerden geçiyor. Hemen yakınımızda, burnumuzun dibinde yaşanan bir savaş var. Bu savaşın bugüne dair etkileri var. Bugünden sonra önümüzdeki günlerde, aylarda, yıllarda ortaya çıkacak etkileri var. Bakın Avrupa ülkeleri biliyorsunuz Afganistan'dan, Suriye'den göçmenler gelmesin diye birçok marifet sergilediler, birçok para harcadılar. Akdeniz'de göçmenlerin, göçmen çocukların mezarları oldu. Koskoca Akdeniz göçmen mezarlığına döndü. Fakat şimdi Ukrayna'dan artık bugünlerde herhalde 4 milyonun üzerinde 5 milyona doğru gidiyor. Ukrayna'dan Avrupa'ya doğru yoğun bir göçmen akını var. Bunun bu gidişle 10 milyonu belki geçeceği söylenebilir. Şimdi doğudan gelen, Afrika'dan gelen, Orta Doğu'dan gelen göçmenlere kapıyı kapatanlar İşte bu sefer Ukrayna'dan gelen daha büyük bir göç, sayıca daha çok bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldılar. Dünyanın dengeleri değişti. İşte böyle bir dönemde bu mübarek Ramazan ayındayız. Duaların kabul olduğu bir aydayız. Yemeklerin, rızkın bereketlendiği bir aydayız. Cenab-ı Hakk'a dua edelim milletimiz için, devletimiz için, Müslümanlar için, insanlık için dua edelim. İnşallah bu zorlu günleri de atlatacağız. Nasıl salgın süreci yaşadık ve o günlerde eve kapalı kalmak zorunda olduk ve 2 yıldır evimizde yalnız başımıza, işte aile efradımızla sadece muhatap olarak iftarlar yapıyorduk. O günler geçti. Bugün işte böyle meydanda binlerce kişi hep beraber iftar yapabiliyoruz. Bugünkü zorluklarda inşallah Allah'ın yardımıyla dualarımızla aşılacak. Ben hepinize iştirakiniz, katılımınız için teşekkür ediyorum. Allah Ramazan'ı hepimiz için mübarek eylesin. Bayrama ve bizi diğer senelerin Ramazanlarına da sağlık, afiyetle eriştirsin. Hürmetle hepinizi selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hitaplarından ötürü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop hocamıza şükranlarımızı sunuyoruz. Katılımlarıyla soframızı onurlandıran Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop hocamıza Süleymanpaşa Belediye Başkanlığımız adına teşekkür eder. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha gönülden tebrik ederim. İftar programımız çocuklarımız için hazırlanan etkinliklerle ve ikramlarla Öğretmen Medya Mehmet Tetikoğlu okulumuzun bahçesinde devam edecektir. Saygılarımızla arz ederim.